Küreklerini alıp gittiler. O çalışanlar. Daha önce bir arabada.
Orada bir harita var. Belediyenin kaşesi, imza, bir, bir belgede ruhsat olması için bu arada ilgili belediyenin kaşesi olması lazım. Bize gösterdikleri haritada, ruhsat belgesinde e, bu bina, bu bölgede hiçbir bina gözükmüyor.
Ben Ahmet Yazgan. Hemen şu karşıdaki binada oturuyorum. Kesinlikle karşıyız mahalle olarak. Zaten yüz elli imza daha önceden toplandı. Hem kaymakamlığa hem de belediyeye verildi. Daha önce iki defa geldiler. En sonunda halk karşı çıktı. En sonunda polis ve muhtarlık e, tabii bu adli vakalara dava edildi. E, Dün itibariyle de belediyeden gelen e, zabıta artı İmar Müdürlüğü'nden gelen ekipler tarafından şu anda durduruldu. Kesinlikle bu bölgenin halkı bunu istemiyor. Bunun insan sağlığına zararlı olduğunu, bugün altı yaşındaki çocuk bile diyor ki dede bu sağlığa zararlıymış diyor. Yani o açıdan kimse bunu istemiyor. Sabahleyin onun onların tekrar çalışanlar buraya geldi. Buradan buraya gelen giden var mı dediler. Ben dedim ki birisi mi gelmesi lazım dedim. Küreklerini işte arabalarına bindiler gittiler. Ve e, tekrar bir çalışma olursa hemen yüz elli üçe Alo zabıtaya haber verin dediler bize.
Geçtiğimiz bir ya da bir buçuk ay önce buraya geldiler ekiplerle biz bir pazar günü sabah başka bir yere kurulmak üzere çalışma başlatacaklardı. Biz buna karşı çıktık. Daha sonra işte en son cuma günü geldiler. E, bu arada biz imza topladık. Yani yüz elli yakın imza toplayarak kaymakamlığa ve belediyeye gerekli başvuruları yaptık. Biz burada baz istasyonu istemiyoruz diye. Daha sonra e, cuma günü geldiler. Bu kez polisle geldiler. Komiser ve polis eşliğinde. E, hani bize karşı çıkmayın. Hani yap, e, güç kullanırız vesaire gibi söylemlerde bulunuldu. E, biz tabii bir şey yapmadık. E, yasal yolları hakkımızı aramaya başladık. Muhtar eşliğinde e, gerekli işte paraları toplayarak, avukat tutarak gerekli itirazları yapmaya başladık. E, fakat işte iki gün iki gündür burada kepçe çalışıyor. Hafriyat çalışmaları var. E, en son dün zabıta geldi. Zabıta buraya mühürledi. Ruhsatınız yok diye. E, biz de şunu sorduk doğal olarak. Yani madem buranın ruhsatı yok, buraya polis ekipleri neden geldi? Hani ruhsatı olmayan bir yer için polis neden burada halkı karşısına almaya başladı? Yani bunlar bizim için soru işareti. Ayrıca da yani biz burada sadece, burası köy alanı değil, burası mahalle. Sarıkorkmaz'ın merkezi burası. Aşağıda yukarıda bir sürü insan oturuyor. Sadece biz oturduğumuz bu yol üzerindeki alanda yüz elli tane imza topladık. Yani baz istasyonunun zararlı olduğunu herkes biliyor. Hani e, hiçbir yerde bunu aksine iddia edemez. Bilimsel çalışmalar var bununla ilgili. Biz burada baz istasyonu istemiyoruz. Bunun için yasal süreci başlattık. E, sonuna kadar da gideceğiz. E, yukarıda dağlar var. Şurada arkada belki gözükür. Yani tepeler, daha uygun alanlar var. Yerleşimden uzak. Oralarda yapılabilir. Burası onun için uygun değil. Burada sadece benim oturduğum binada on beş tane çocuk var.
E, onların sağlığıyla oynamaya gerek yok. E, özetle biz burada baz istasyonu istemiyoruz. Yani mahalleli kesinlikle istemiyor. Zaten o gün e, fotoğrafları da vardır. Belki medyada çıkmıştır. Burada herkes toplandı, oturdu hani kepçenin önünde. Özellikle kadınlarımız e, ist- e, engel olmak için. E, yani sağlıklı bir şey olsa zaten biz hani deriz ki buyurun yapın, hani hiç biz hizmete karşı değiliz. Hizmet olmalı ama burada değil. Yerleşim yerinin tam dibinde. Bu insanlara da sorulmadan böyle e, herhangi bir görüş alınmadan, fikir alınmadan böyle bir şey yapılması çok yanlış. E, umarım e, ya bu yanlıştan döndür en kısa zamanda. Bu da yok, hiçbir şey yok. Yani iş güvenliği yok. Normalde bu çalışma devam etse bile akşamları burası boş kalıyor. <laughs> Yani burada bir sürü çocuk var. Zaten oyun alanı yok çocukların. Burada oynuyorlar.
Ya burada bisiklet sürüyorlar canım.
Burada bisiklete biniyorlar. Hiç güvenlik önlemi yok. Ee, güvenlik zafiyeti de var zaten. İş güvenliği zaten yok. Yani üç metre derinlikte bir kuyu var burada. Bakın etrafı sadece böyle lastik bir şeyle gerilmiş. Yaralanmaların ya da işte ölümlerin olmaması için, iş kazalarının olmaması için önlem alınması gerekiyor. Burada yaşayan insanlar var, binalar var, iskanlı binalar var, ruhsatlı binalar var. Belediye bunları biliyor. Ona rağmen burada o boş haritayla hani burası hiç yerleşime, yerleşim alanı değil. Hani biz buraya kuruyoruz diye bir şekilde izin almaya çalışılmış ve getirdikleri haritada da belediyenin herhangi bir kaşesi, imzası yok. Sadece bir harita bürosunun kaşesi var. Ee, onun üzerinden burada ruhsat çalışması yapacağız diye bize söylediler. Biz, ben tabii biliyorum ruhsat olmadığını ama e, polis tabii gelince biz yani orada durduk tabii ki.
Yola göre biz binalarımızı çektik. Şu adamlar bina yaparken orada kuyu vardı. Kuyuyu iptal. Bunun oturma iskan belgesini. Vallahi buraya bir çalışma oldu mu biz hemen zabıtaya haber vereceğiz artık. yüz elli üç.
İstemiyoruz, istemiyoruz. İstemiyoruz.